Sarı zekanın rengi, sol lobumuzu çalıştırıyor.
Zekanın rengiymiş.
Sarı rengi de ayakları yere sağlam basan, ne yapması gerektiğini bilen insanlar. Sarı renginin şöyle bir dezavantajı var. Hep birilerine bakım için gelmişler dünyaya. Niye soralım şimdi? Neden dünyaya geldiniz diyelim. Eda Hanım bana aynen bunu söyleyecek.
Ha.
Mesela etrafınız hep onlarla.
Birilerine yardım etmek, yetiştirmek, büyütmek, bir şeyler katmak gibi mi?
Mesela etrafınıza bakın, tabii bu genelleme değil tabii ki.
Bu da tabii Metin'in şansı.
Tabii ki.
Evet Mete, bravo.
<laughs> Ve çocukların.
Ne oluyor?
Evet, evet.
Bakın etrafınıza, genellikle doktorlar sarı rengine sahiptir.
Allah.
Ha.
Çünkü hep birilerine bir bakım.
Bu doğduğu gün, tarih, ay, yıl vesaireyle mi ortaya çıkan bir şey bu?
Evet. Evet, şimdi ben sizin doğum tarihinizi aldım, öğrendim hepsini. Tek tek rakamları toplayarak çift rakam da çıkabilir. Onu da kendi arasında topluyoruz, tek rakama indiriyoruz. 1 ile 9 arasındaki rakamlara denk gelen renklerle sizin hayat boyunca renginiz.
İndirilmesi lazım. Hayat boyunca.
Bunu kullandığınız zaman,
Nasıl kullanacak bu yani? Turuncu mu giyecek Metin Bey mesela?
hayır, turuncu giy.
Veya turuncu bir şey mi taşıyacak yanında?
Şimdi ben bugünü özellikle böyle giyindim. Ben şimdi bütün gün böyle giyinebilir miyim? Mümkün mü? Ben de diyorum ki lütfen üstünüzde taşıyın.
Ha, taşıyın bir şekil.
Ama nasıl taşıyın? Cüzdanınıza bir iplik koyun, ne bileyim çamaşır olarak giyin, bir toka takın, bir bileklik takın.
Ve mesela bunun bize nasıl bir faydası olabilir?
Bunu size...
Bunun bize nasıl faydası olabilir? Reklamlardan sonra dinleyeceğiz de o yüzden kusura bakmayın. Bir reklamlara gidelim, sonrasında buradayız. Buyurun.
Estağfurullah.
Evet, başlayalım mı? <laughs>
Yok, başlamayalım. <laughs>
Nasıl bir konuşma ya? Ne konuşuyorsun?
Ya bu renkler aldı götürdü bizi vallahi billahi ya.
Acayip aldı götürdü hepimize Ayşe Hanımcığım.
Kaynıyor, kaynıyor. <laughs> Tamam, tamam.
Hemen devam edelim istiyoruz burada. Metin Bey'in rengine turuncu, Eda'ya da sarı demiştik.
Evet, sarı, evet.
Birisi işte zeki, işte daha çok şey yapan demiştiniz.
Evet, evet, evet.
Birisi de aptal.
Ay, estağfurullah.
Bakımı.
Diğeri de birleştiren, mutluluk veren gibi bir şey söylemiştiniz ama sadece tek bir rengimiz yok anladığımız kadarıyla, değil mi?
Evet, evet, evet. Tabii. Hepimizin 7-8 tane rengi bulunuyor. Çünkü egomuzun rengi var, duygumuzun rengi var, ruhumuzun rengi var. Bir de Metin Bey bana kendisini şu anda gösteriyor ama gölgesi ne renk acaba? Negatifi ne renk acaba?
Ne renkmiş?
İşte ona burada bakamıyoruz çünkü isminde gizli.
Ha, burada bakalım. Ha, isminde gizli.
Yaşam yolunda gizli. Ne oluyor? O bir 29 harf olduğu için o biraz zor. Şu anda mesela sizin, evet, sizin doğum tarihinizden hemen yaşam yolu renginizi bulabilirim.
Daha detaylı bakılıyor.
Ama gel gelelim isminize, egonuza, ruhunuza, duygunuza girdiğimiz zaman İş çok kapsamlı, çok detaya gidiyor. O da ne oluyor? 7-8 sayfalık bir haritanız çıkıyor.
Oo, bayağı öyle detaylı.
Haritanızda hepsi yazıyor. Şimdi sene renginiz var. Mesela şimdi sizin biliyorum ben sene renginizi. Sene renginiz kırmızı.
Benim sene rengim. Bu sene mi renk?
Kırmızı bu sene 2023'te siz kırmızısınız.
Ne oluyorum?
Sizi ben tutamam bu sene.
Aa,
Siz yol alın gidin.
ya.
Siz bu sene yeniliklere açıksınız. Aşk hayatınız, ev almanız, araba almanız, mülkten bahsediyorum. Aşk hayatınızdan bahsediyorum.
Allah Allah.
Bunların hepsi tavan yapacak bu sene. Ama sene sonunda yorulabilirsiniz. Bak söyle.
Yorulayım canım, ben genel yorulurum.
Ha, yok böyle yorgunlar.
Bir şey ya, biz yardım ederiz aslında ya.
<laughs> Hayır.
Eğer ya bu kadar kısmet varsa.
Olur.
Ne var biliyor musun? Bu yorgunluğa can kurban diyor.
Evet.
Tabii yani öyle.
Evet,
Gelsin.
Aa ne güzel.
evet gelsin yani sizin çünkü birinci renktesiniz. Kırmızı ilk renk. Bayrağı tutun. Yolunuza devam edin. Sizi kimse tutmasın.
Aa.
Bırakın.
Annem de bana hep öyle söyler bak. Acaba geçen sene de mi kırmızıydı?
Evet.
Annem de...
Yo, geçen sene altındınız. Altın da bırakma. Neden kurtulmak istiyorsanız? 9 senenin sonu bu. Eğer bitirmek istediğiniz bir şey eğer yoksa 9 sene geri gideceksiniz.
Hı.
Yaşadığınız her şey çok farklı, çok farklı bir şekilde tövbe de çok farklı bir şekilde önünüze çıkacak.
Ay tövbe gidemem hiç oralara, yok. Tövbe de.
O yüzden geçen sene sen bitirmişsindir eminim. Çünkü senin rengin bunu gerektiriyor. Bu sene de seni kimse tutmasın.
Tutmasın.
Hay Allah.
Sana tutunmak isteyen olursa da dur bir dakika orada de. Dur bir dakika.
Tutturtmayayım mı?
Dur sen kal orada, ben seni alacağım zaten.
Sen bir dur ben geliyorum diyeyim.
Tabii yani çekebilir. Hakikaten öyle olabilir.
Evet doğru değil mi?
Doğru.
Bir saniye geliyorum hemen diyorum ve vın.
Aynen öyle, aynen öyle. Mesela bu sene planlarını yap, hemen uygula. Hemen uygula.
Evet çok planım var. İlk defa bir sene bu kadar planlı giriyorum.
Hemen hemen uygulamaya bak.
Şunu bunu yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım.
Hemen uygulamaya bak. Mesela şimdi
Başka benim neyim vardı bir dakika? Yıl rengim kırmızı. Kendi rengim ne peki mesela turuncu sarı?
evet, sizin renginiz turuncu.
Benim de mi turuncu?
Evet, turuncu.
Metin Bey.
Evet, merhabalar. <laughs> Ne
Merhaba.
Turuncu.
oldum?
Sizi birleştirici turuncu rengi.
Birleştirici neydi?
Siz olmazsanız bilin ki hayat olmaz.
Uzlaştırmacı falan işte.
Niye diyeceksin? Bu siz güneşin ilk doğduğu renk sizsiniz, turuncu. Batarken gene ilk sizsiniz, turuncu.
Ha.
Siz olmazsanız bu hayat olmaz.
Çok da fazla önemsemesek mi acaba?
Ya
Yok. Bence
<laughs> Bu kadar da anlam yüklemesek mi kendimize diye.
bu kadar anlamadım.
önemsemekte fayda var. Çünkü biz toplum olarak kendimizi unutuyoruz. Aynaları unutuyoruz. Bırakın hayata aksın gitsin, sevin kendinizi. Bu renklerin hem olumlamaları hem uyumlamaları var. Şimdi çiftler arasında diyoruz ki uyumlamalar, olumlamalar var. Sabahleyin kalktığınız zaman 4 tane uyumlama, 4 tane olumlama var. Bunları söylediğiniz zaman 21 günde zaten bilinçaltınıza bunlar kodlanacak. Hani biraz önce...
Bu 21 gün hikayesi enteresan. Böyle spiritüel şeylere inanır mısınız?
Evet. Evet.
Var mı bu konuda
Evet, evet.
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 şeyleriniz?
Mesela burası, pardon, burası dedik ki yeşil, burası dedik sarı. Uyumlu çift. Doğanın rengi, güneşin rengi.
Evet, doğru.
Uyumlu çift. Siz turuncusunuz, size uyumlu renkler. Partnerinizin
Sarı olsun efendime söyleyeyim, başka?
sarı biraz olmasın. Çünkü o turuncu, o sarı biraz böyle kıpışı kıpış birbirinize.
Öyleler ya Metin
Kahverengi falan.
Hayır, yeşille sarı.
Bey'le Eda. Ha, eş.
Evet.
Turuncuyla sarı.
Şimdi yeşil değil miydiniz?
Turuncu.
Hayır, turuncu sarı.
Hayır, yaşam yolu yeşil onun.
Ha, yaşam yolunu bilmiyorum.
Hayır. Metin rengi, ay Metin rengi, Metin Bey'in rengi yeşil.
Ha, tamam, yaşam yolu yeşil.
Turuncu rengi sene rengi.
Tamam, anladım.
Yaşam yolu bu hayatı terk edene kadar Metin Bey yeşil, siz turuncu, siz sarı. Çiftler arasındaki uyuma da baktığımız zaman ikisi de birbirinden uyumlu, birbirini tamamlıyor. Şimdi siz turuncuyum dediniz. Size sarı renkli bir partner geldiği zaman birlikte dengede kalmanız için biraz daha orta yolu bulmanız lazım. Çünkü ikiniz de hareket.
Artık burcun ne diye sor. Ben zaten pek sormam da rengin ne diye soracağım diye kalırlar herhalde.
Rengin ne? Rengin ne?
<laughs> Peki gerçekten mesela böyle özel günlerde kullanılması, ne bileyim işte ilk böyle flörtünde bir yemeğe çıkacaksın, onu etkilemek için falan giyilen renkler var mı? Ya bunlar ya mutlaka vardır da mesela
Tabii olmaz olur mu? Mesela diyorum ki ilk buluşmaya gideceksin. Sakın turuncu giyinme. Çünkü ne var biliyor musun turuncuda? Ben senden üstünüm.
var turuncu da.
Ama bunu partner
Tabii ki.
Aa.
bilmiyor.
Partner bilmesin o
Hissedecek.
Ama öyle bir enerji mi
Enerji
enerjiyi
yayıyor?
veriyor.
gönderiyorsun. O partner biraz sonra böyle oluyor.
Ah!
Turuncu giyince.
Çöküyor çünkü turuncu bir çıktı karşısına, pir çıktı.
Evet.
O böyle çökecek. Kırmızı giyme. Seni ezerim, seni alırım. Sakın yapma. Daha soft renkler giy. Pembenin somon renkleri, mavi iletişimdeyim, seninle birlikteyim.
Mavi.
Mesela lacivert giyme, otoriterim.
Daha
Bitti.
Lacivertte otorite var.
Evet.
yeşil falan olabilir belki.
Yeşil, soft renkler, böyle rahatlatıcı renkler. Bilhassa iş görüşmesine turuncu rengi kullanmamamız gerekiyor. Niye?
Ama niye?
Ben senden üstünüm. İşveren sana iş verir mi?
Versin işte, işini kolaylaştırır.
Vermez. Vermez. Sen benden üstünsün, almıyorum seni der.
Aa, ama o da yani.
Evet. Ama o da yani işte çılgınlık bunlar. <laughs>
Öğrenme güçlüğü çeken çocuklar mesela odalarının rengini ne renk yapmalılar veya hani bir obje mi taşımalılar?
O.
Daha konsantrasyonu arttıracak renkler var mıdır veyahut da?
Şimdi şöyle bir şey, genellikle ergen çocukların odasında Veyahut da okul çocuklarından başlayayım. Okul çağındaki çocukların odasında kırmızı rengi bulunmamalı, sarı rengi bulunmamalı, turuncu rengi bulunmamalı.
Bulunmamalı. Sarı kırmızı.
Daha çok mavi, öğrenmeyi güçlendirecek renkler.
Soğuklar mı? Şimdi herkes çocukların odasının renklerini düşünüyor. Ne vardı diye.
Yeşiller, maviler
Neyse mavi bizimkiler.
Aa.
kullanmaya bakın. Evet, bunları kullanın. Yani bazı kişilerde görüyorum çocuğun odasında perdeler mor. Sonra diyor ki bana, ay diyor ki hiç uyumuyor geceleri.
O kendisi istemiş onu.
Çocuğu çıldırtıyorsun. Nasıl uyusun o çocuk? Mor perdeyi takmıyorsun. Bütün gece tepe çakra açık, çocuk durmadan halüsinasyonlar görüyor. Nasıl uyusun bu çocuk?
Ay şaka yapıyorsunuz ya.
Uyumaz. Onun için diyorum ki mavilere dönün, soft renklere dönün.
Müthiş. Evet.
Mesela evet, yaş almış insanların yanında sarı rengi kullanmayın diyorum.
Daha bebek tonlara dönelim. Ay bu çok detaylı gerçekten ya.
Yaş almış insanların yanında sarı rengi kullandığınız zaman onun kafasını karıştırırsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.